Şu şekilde. Şu şekilde benim çiğ böreklerim oldu arkadaşlar. Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akşamdan şöyle arkadaşlar, benim iki su bardağı unum var burada. Akşamdan yapacağım, sahurda kızartacağım arkadaşlar. Çiğ börek yapacağız sizinle beraber. Ben buraya iki su bardağı unumu aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Şöyle arkadaşlar, suyumdan önce şöyle yarım paket kabartma tozu ilave edeceğim. Şöyle yarım paket kabartma tozu ilave ettim. Normalde aslında bu çiğ börek Eskişehir'e ait diye biliyorum arkadaşlar. Normalde konmuyor ama koyduğunuz zaman daha böyle çıtır, daha güzel oluyor. O yüzden ben yaptığım zaman muhakkak şöyle yarım paket, çok az böyle kabartma tozu koyuyorum hamuruna. Şöyle aldığı kadar da un koyuyorum. Şöyle çok cıvık bir hamur yapmayacağız. Sert bir hamur da olmayacak. Şöyle çok azıcık daha alacağım su elime. Şimdi şöyle masama alacağım ben hamurumu. Şu şekilde masamda iyice özleştireceğim. Bu şekilde pratik oluyor arkadaşlar.
Şöyle iyice özleştireceğim. Dediğim gibi küçük küçük açacağım, koyacağım dolaba ve gece sizinle beraber sahurda kızartacağız. Ben iyice yoğurayım, özleştireyim hamurumu. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet. Yaklaşık altı yedi dakikadır falan yoğuruyorum hamurumu. Şöyle özlü bir hamur oldu. Sert. Orta sertlikte. Evet. Evet. Bu şekilde yeterli. iki, dört, beş, on tane bezem oldu benim. Şöyle borcamın içine biraz un serpeceğim. Bu şekilde bezeler haline getiriyorum hamurlarımı. Bu şekilde benim on tane bezem oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bolca un atıyorum. Şimdi bir taraftan açacağım. Çok fazla dinlendirmeyeceğim, hemen oyalanmadan.
Şimdilik böyle koyuyorum arkadaşlar. Az sonra tepsiye kaldıracağım ben onları. Tepsiye koyacağım. Sonra dolaba kaldıracağım. İç malzemesini de kıymasını da sizinle beraber sahurda hazırlayalım. Şimdi yapmayacağım. Sadece hamurunu hazırlayacağım şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben bezelerimin hepsini açtım. Şu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Şöyle aralarına poşet koyacağım, yapışmasın diye. Hatta şöyle keseyim ortadan. Şu şekilde. Şunu kesmeme gerek yok. Şöyle toplamda on tane bezem vardı. on tane hamurumu açtım ve bu şekilde e, dolabıma kaldıracağım. Gece sizinle beraber sahurda pişireceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi sevgili takipçilerim, şu şekilde benim yaklaşık şöyle üç yemek, üç yemek kaşığı kadar kıymam var. Birazcık buna karabiber atacağım. Sahur vakti geldi. Şöyle biraz tuz atacağım. Şöyle suyu sıkılmış bir tane iri soğanım var. Suyunu sıktım arkadaşlar. Onu da kattım. Rendelenmiş soğanım var. Şöyle biraz su katıyoruz. Sürülebilir bir kıvama getiriyorum. Birazcık daha.
Evet. Şu anda kıvamı sürülebilir bir kıvama getirdim kıymamızı. Hı. Hemen şöyle kenara alayım. Şöyle hemen masamın üzerine alacağım hamurlarımı. Üst kısmı örtmeyi unutmuşum aceleyle. Bir taraftan da çayımı koydum. Çayım da kaynıyor. Altını kısayım onu şimdi de. Demleyeyim. Kısayım. Evet. Arkadaşlar şu şekilde birer kaşık kıymamı koyuyorum. Şöyle dağıtıyorum. Şöyle hepsini paylaştırıyorum. Şimdi hemen şu şekilde hamurlarımı kapatıyorum. Hemen şöyle rulet yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum.
Evet. Şimdi sıradan alacağım ve kızgın yağımı atacağım artık çiğ böreklerimi. Şimdi yağımız ısındı arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir tanesini koyuyorum. Evet, ısınmış. Koyuyorum. Şu şekilde. Bu şekilde yağı sallaya sallaya pişiriyorum böreklerimi. Ha, arkadaşlar siz de öyle misiniz? Sabahleyin ben uykumu alamıyorum. <laughs> Saat kaçta? on bir buçuk, on ikide yatıyorum. dörtte kalkıyorum. beşe kadar işte sahur vakti. Ondan sonra sabah yedide tekrardan kalkıyorum. İnsan uykusunu alamıyor. Bazen şöyle sersem gibiyim. Evet. Şöyle çevirelim. Bir tanesi patladı ama diğeri şöyle çevireyim. Şimdi diğerlerini de atıyorum aynı şekilde. Bu şekilde sallaya sallaya. Çabuk kızarsın diye yağını şu şekilde sallıyorum.
Çok fazla patlıyor. O yüzden şöyle sık sık çevireyim, o da olmazsa. Çünkü bayağı <laughs> ocağımı falan batırdı yani. Çok fazla çığdı. Kenarlarını sıkıştırdım ama illaki çok kabarınca patlıyor. O yüzden şöyle sık sık çevireyim. Yemesi güzel ama bu şekilde de ocağım falan battı yani, tezgahım falan. İki tarafı da kızardı. Alıyorum bunları da. Şu şekilde benim çiğ böreklerim oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hemen bir tanesini açmak istiyorum sıcağıyla ve sıcak sıcak güzel oluyor çiğ börekte. Bakın şu şekilde kabardığı için valla biraz ocağımı falan batırdı ama artık tadı için değer diye düşünüyorum. Şöyle bir tanesini hemen şöyle içini açayım. Şöyle göstereyim. Hem çıtır hem yumuşak. Şu şekilde. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur sevgili takipçilerim. Kanalımı beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok, çok mutlu edersiniz. Hepinizden Allah razı olsun canlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.